Bazı müzisyenler ülkenin sanat tarihinin simgelerinden biridir. Klasik Türk müziğinde adı geçen ilk sanatçılardan biri de Bülent Ersoy'dur. Bugün kariyeri ve özel hayatı sürekli tartışılan, sahnede vurulan, tutuklanan ve sahneye çıkması yasaklanan bir müzisyenden bahsedeceğiz. Sevgili izleyiciler, öncelikle kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi, düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Dünya yıldızları hakkında daha fazla video görmek istiyorsanız bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilir ve kanalımızın gelişimine destek olabilirsiniz. Bülent Ersoy, dokuz Haziran bin dokuz yüz elli ikide İstanbul'da bir banka çalışanının ailesinde doğdu. Maddi zorluklarla karşılaşmadı ama her zaman aşka açtı. Babası tarafından sevilmeyen Ersoy, çocukluğunun büyük bir bölümünü annesiyle birlikte geçirdi. Ersoy henüz çocukken iktidardaki Demokrat Parti mitinglerinde sanat müzisyenlerine sık sık yer verilirdi. Bu mitinglere katılan Müzeyyen Senar, Ersoy'un en büyük ideallerinden biriydi. Ersoy'un günlük hayatta pek arkadaşı yoktu. Genelde evde kitap okumakla meşguldü. Ailesinin en dindar kişisi olan Ersoy, aileden hiç kimse oruç tutmadığı zamanlarda bile oruç tutar ve namaz kılardı. Ersoy, özel müzik dersleri alarak sanatına başladı. Yaklaşık iki ay müzik eğitimi aldıktan sonra İstanbul Konservatuvarı'ndan ayrıldı. Ayrıca dönemin birçok Türk müzisyeninden akademik eğitim alan Ersoy, ilk kez bin dokuz yüz yetmiş yılında Üsküdar'da bir aile gazinosunda sahneye çıktı. Bu süre içinde bir ses yarışmasına katılarak birinci oldu ve bin liralık bir ödül kazandı. Sesi popüler oldukça daha da tanınan Ersoy, ilk kırk beşliğini çıkardı. Ancak bu ilk girişim başarısız oldu. Daha sonra Coşkun Sabah'ın Bir Tanrı'yı Bir de Beni Sakın Unutma şarkısını okuması diva olmasının yolunu açmaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Maxim Gazinosu'nda sahneye çıktı. Son yıllarda bireysel cinsiyet kalıp yargılarını değiştirmeye başlayan sanatçı, soyadını Erkoç'tan Ersoy olarak değiştirdi. Cinsel kimliğini fark eden Ersoy, kıyafetlerine ve görünüşüne yeniden şekil vermeye başladı. Kadın gardırobunu kullanan Ersoy, kadın kıyafetleriyle de sahneye çıktı. Ersoy'un cesur adımları Türk medyasının gündemine oturdu ve yankı buldu.
Ersoy, diğer trans sanatçılarla birlikte toplumda bazıları tarafından eleştirildi. Bu dönemde Ersoy'a benzetilen Zeki Müren, bu eleştirilere "Şarkılarımı dinle, beni sevmiyorsan döversin" diyerek yanıt verdi ve insanların giyimine karışılmaması gerektiğini vurguladı. Ersoy, kişisel tercihleri değil, sanatı eleştirmenin daha doğru olduğunu belirterek topluma ders verdi. seksenlerde Beddua, İtirazım Var, Yüz Karası, Düşkünüm Sana, Mahşeri Yaşıyorum, Yaranamadım gibi dönemin ruhunu yansıtan arabesk tarzı müzikler ona daha da başarı getirdi. Satışlardan çok para kazanan Ersoy, Beddua, Yüz Karası gibi aynı isimli filmlerde rol aldı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı Ağustos bin dokuz yüz seksende İzmir'de verdiği bir konserde göğsünü açtığı için hakkında soruşturma başlattı. Eylül'de bir hakime hakaretten hüküm giydi. on dört Nisan bin dokuz yüz seksen birde Londra'da cinsiyet değiştirme operasyonu geçirdi ve fizyolojik olarak da bir kadın oldu. Türk hükümeti o zamanlar cinsiyet değiştirmeyi resmi olarak tanımıyordu. on iki Eylül darbesinden sonra Haziran bin dokuz yüz seksen birde İçişleri Bakanı Selahattin Çetiner tarafından imzalanan bir yasa, diğer Türk transseksüel sanatçılarla birlikte onun da sahne almasını yasakladı. Yasak sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen sekizde kaldırıldı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Ersoy'un yasal olarak erkek olduğuna ve gazinolarda ancak erkek kıyafeti giydiği takdirde sahneye çıkabileceğine karar verdi. Türk hükümeti bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Turgut Özal liderliğinde transgenderizmi yasal olarak tanıdı. Ersoy, kadınlara verilen pembe kimlik kartını ancak bu yasadan sonra alabildi ve yasal olarak da kadın oldu. Ersoy'un konser vermesi yasak olduğu yıllarda İbrahim Tatlıses, Ferdi Tayfur, Gülden Karaböcek, Müslüm Gürses, Mahmut Tuncer ve Mehmet Ali Erbil gibi sanatçılar Almanya, Hollanda, Belçika ve Fransa'da konserler veriyordu. Bu konserlerin çoğu Türkiye'de kısa videolar şeklinde yayınlandı. Ersoy bin dokuz yüz seksende Londra Palladium'da ve bin dokuz yüz seksen üçte New York'ta Madison Square Garden'da sahne alan ilk Türk sanatçıydı. Ayrıca Ajda Pekkan ve Dario Moreno'dan sonra Paris Olimpiyatlarında konser veren ilk Türk sanatçı oldu. elli kişilik bir orkestranın eşlik ettiği konser yaklaşık dört saat sürdü. Bu süre zarfında birçok Avrupa ülkesinden vatandaşlık başvuruları aldı. Ancak kabul etmedi. bin dokuz yüz seksen sekizde sahne yasağının kaldırılmasının ardından Ali Sami Yen, İnönü Stadyumu ve Abdi İpekçi Spor Salonu'nda Özlem Konserleri adı altında ücretsiz halk konserleri düzenledi.
bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz seksen dokuz ve bin dokuz yüz doksanların başında Gülhane Parkı'nda geniş çaplı halk konserleri düzenledi ve seyirciler tarafından büyük ilgiyle karşılandı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Adana'da bir konserde Çarpınırdı Karadeniz şarkısını söylemediği için seyircilerden biri tarafından silahla vuruldu. Sanatçı kurşun yarası alarak böbreğinin birini kaybetti. doksanlı yıllarda yurt içi ve yurt dışında yüzlerce konsere katıldı. Avustralya'daki konserinden sonra kendi adını taşıyan bir albüm çıkardı ve bu albümden çok para kazandı. Bu dönemde Düşkünüm Sana, Yaşamak İstiyorum, Biz Ayrılamayız ve Ablan Kurban Olsun Sana albümleri de sanatçının ünlenmesine vesile oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Benim Dünya Güzellerim Es Müzik başlığıyla yayınlanan ilk albümü oldu. Ersoy'un bin dokuz yüz doksan yedi tarihli Maazallah albümü satışa çıkmadan önce büyük ilgi gördü. Albümde Halil Karaduman ve Osman İşmen ile birlikte çalışan sanatçı, pop müzik ve anonim şarkılardan oluşan bir repertuar sergiledi. Adını albümden alan Maazallah şarkısının video klibi oldukça popüler oldu. Sanatçı, müziğin yanı sıra çeşitli fikirleriyle de medyada tartışmalara öncülük etti. yirmi altı Şubat iki bin sekizde düzenlenen Popstar Alaturka şarkı yarışmasında Türk ordusunun Kuzey Irak'ta düzenlediği bir askeri operasyonda on beş Türk askerinin şehit olmasına atıfta bulunarak militarizmi şiddetle eleştirdi. Tamam, vatan bölünmez, bilmem ne olmaz ama göz göre göre de bu çocukları bütün analar doğursun, toprağa versinler. Bu mu yani? Dedi. Aynı programda jüri üyesi Ebru Gündeş ile tartışma yaşıyor. Bakırköy Savcılığından yapılan açıklamaya göre Ersoy'a halkı askerden soğutma ile dava açıldı. Mahkeme, Ersoy'un sözlerini ifade özgürlüğü bağlamında değerlendirerek itirazı reddetti. Bugüne kadar otuzdan fazla albüm çıkaran sanatçı, Türk müziği tarihinin en unutulmaz sembollerinden biridir. Bülent Ersoy, klasik şarkılarla en önemli sese sahip sanatçılardandır. Japonya'da bir ses laboratuvarında sesi analiz edilen sanatçı, müzik kariyeri boyunca yüzlerce ödüle layık görüldü. Sanatçı, müziğiyle dinleyenlerin gönlünde taht kurmaya devam ediyor.